İbn Sina veya Avrupa'da bilinen ismiyle Avicenna, İslam'ın altın çağının en parlak döneminde 980 yılında Buhara yakınlarında doğdu. Küçük yaşlardan itibaren olağanüstü bir zekaya sahip olduğu fark edilen İbn Sina, 10 yaşında Kur'an'ı ezberledi. Ardından fıkıh, edebiyat, dil ve mantık alanlarında eğitim aldı. 16 yaşında tıp eğitimi alıp kısa sürede hekim olarak tanınan İbn Sina, 17 yaşında Buhara hükümdarı 2. Nuh'u tedavi ederek saray hekimi oldu. Bu sayede sarayın zengin kütüphanesine erişim sağladı. Araştırmaları sayesinde tıp, astronomi, fizik, kimya, psikoloji ve felsefe gibi birçok alanda eserler vermiştir. Bilim ve felsefe alanındaki eşsiz konumunu ifade etmek amacıyla Orta Çağ alim ve düşünürleri tarafından kendisine verilen Eşşeyhür Reis unvanı ile bilinir. Batı'da filozofların prensi diye nitelenmektedir. Arapça bilim ve felsefe dili olarak İbn Sina'nın eserlerinde zirveye ulaşmıştır. Deneysel yöntemi tıpta ve bilimde kullanarak bilimsel çalışmalara metodolojik bir temel kazandırdı. Madde ve ruh ilişkisi üzerine çalışmalar yapıp insan zihninin doğasını inceledi. Hareket ve kuvvet kavramlarını açıklayarak fizikte önemli katkılarda bulundu. İbn Sina'nın El-Kanun Fit Tıbb yani Tıbbın Kanunu adlı eseri 600 yıl boyunca Avrupa ve İslam dünyasında temel tıp kitabı olarak okutuldu. İbn Sina'nın mükemmel hayatını kısa bir videoya sığdıramadığımız için devamını ikinci bir video ile anlatacağız.